Ecopipam bilgilendirme, kekemelik için, dopamin D bir reseptör antagonisti olan Ecopipam, iki bin yirmide kekemelik için faz iki klinik çalışmasına alınmıştı. Ancak bu çalışma tamamlandıktan sonra geliştirme süreci durduruldu. Bunun nedeni açıklanmadı ama sonuçların bekleneni karşılamamış olabileceği düşünülüyor. Tourette için, Emalex, Faz üç DIAMOND başarısının ardından Tourette sendromu tedavisi için F D A onayı bekliyor. Hem çocuk hem de yetişkin hastalarda tikleri azaltma yönündeki birincil ve ikincil sonlanım noktalarına ulaştı. yirmi altı Sub. Amerika Birleşik Devletleri şirketinin merkezi sinir sistemi, C N S, bozukluğu ilacı olan Ecopipam, bir dopamin, bir reseptör antagonisti tedavisi, bazı durumlarda istemsiz tiklere ve seslendirmelere yol açabilen bu durumla yaşayan hem pediatrik hem de yetişkin hastalarda hem birincil hem de ikincil son noktaları karşıladı. İlaç, plasebo grubunun yüzde altmış sekiz virgül birine karşı pediatrik hastaların yüzde kırk bir virgül dokuzunda nüksetme sağladı. Olumlu verilerin ardından Emalex Biosciences, iki bin yirmi beş yılı sonlarında yeni ilaç başvurusu, N D A sunmak üzere Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç Dairesi, F D A ve diğer küresel sağlık otoriteleriyle bir araya geleceğini söyledi. Faz üç çalışmasının detayları. Katılımcılar, yüz altmış yedi çocuk ve kırk dokuz yetişkin Tourette sendromu hastası. Çalışma tasarımı, on iki haftalık açık etiketli tedavi döneminin ardından, belirgin iyileşme gösteren katılımcılar on iki haftalık çift kör, plasebo kontrollü çekilme fazına alındı. Sonuçlar, Ecopipam ile tedaviye devam eden çocukların yüzde kırk bir virgül dokuzu nüks yaşarken, plasebo grubunda bu oran yüzde altmış sekiz virgül bir olarak gözlemlendi. Yetişkinlerde ise Ecopipam grubunda nüks oranı yüzde kırk bir virgül iki iken, plasebo grubunda yüzde altmış yedi virgül dokuz olarak raporlandı. Yan etkiler, en sık bildirilen yan etkiler arasında uyuklama, uykusuzluk, anksiyete, yorgunluk ve baş ağrısı yer aldı. Etki mekanizması. Ecopipam, dopamin D bir reseptör antagonisti olarak çalışır ve bu, mevcut Tourette tedavilerinde hedeflenen D iki reseptörlerinden farklı bir yaklaşımı temsil eder. Bu yeni mekanizma, özellikle mevcut tedavilere yanıt vermeyen veya yan etkiler nedeniyle tolere edemeyen hastalar için umut verici bir alternatif sunmaktadır. Özet. Faz üç çalışması başarıyla tamamlandı. Hem çocuklarda hem de yetişkinlerde klinik olarak anlamlı iyileşmeler sağlandı. İlaç genel olarak iyi tolere edildi. F D A onayı için başvuru süreci planlanıyor. Ecopipam, Tourette sendromu tedavisinde son elli yıldaki ilk yeni ilaç sınıfı olma potansiyeline sahip. Onaylanması halinde, özellikle mevcut tedavilere yanıt vermeyen hastalar için önemli bir seçenek olabilir. Her kekemede olmasa da bazı kekemelere fayda sağlayabilir. Yalnız F D A onay verip ne zaman raflarda olur belli değil. F D A onayı alırsa, ilacın kekemelik tedavisinde, off-label etiket dışı kullanımı teorik olarak mümkün olabilir.